Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Şöyle çayın yanına güzel tuzlu bir şeyler istiyorsanız, böreklerden, poğaçalardan da sıkıldıysanız harika bir patatesli tuzlu kek tarifiyle karşınızdayım. Ben bayılıyorum. Gerçekten patatesi de fazla, hamuru daha az böyle. İnanılmaz lezzetli bir kek. Hadi yapımına başlayalım mı? 3 yumurtayı kaseme alıyorum. Üzerine de oda sıcaklığında 1 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, ben ayçiçek yağı kullanıyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave edip sıvı malzemeleri bir güzel karıştırıyorum. Sıra geldi katı malzemelere. 2,5 su bardağı unu şöyle eleğime alıyorum. Katı malzemeleri eleyerek koyacağım. 1 çay kaşığı karbonat, 1 paket de kabartma tozu. Hepsini şöyle eleyerek kek harcıma ilave ediyorum. Yavaş devirde yavaş yavaş karıştırıyorum. 2 tane orta boy patates haşladım ama çok fazla değil. Birazcık böyle sert kalması lazım. Çünkü çok çabuk yumuşar ve erir. Onları böyle küçük zar şeklinde doğradım. Onu da kek harcına karıştırıyorum. İnce ince doğradığım 3-4 dal taze soğanı da ilave ediyorum. Çeyrek demette yine ince ince doğradığım maydanozları koyup patatesleri fazla ezmeden kek harcımla bir güzel karıştırıyorum. İşte kek harcımız hazır bile demiştim. Hamurundan çok böyle sebzesi, patatesi daha fazla. O da buna inanılmaz lezzet katıyor. 28 santimlik kare bir borcamı güzelce yağladım ve unladım rahat çıkabilmesi için. Şöyle kek harcımı bir güzel yayıyorum. Üzerini de düzleştirdikten sonra şöyle biraz susam ve çörek otu koyuyorum. İnanılmaz lezzet katıyor. Biraz da çörek otu ve şimdi 180 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırında yaklaşık 30 dakika bir güzel pişiyor. Kek fırından çıktı, mis gibi kokuyor, nar gibi de kızarmış ama hemen servis etmeyin. Şöyle bir 10-15 dakika dinlendirin, o çok fazla sıcaklığı çıksın. Şöyle kare kare dilimlere ayırıyorum.
Şöyle ortadan bir dilimi de alayım ki size içini ve dokusunu göstereyim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Harika görünmüyor mu? İçinde parça parça patatesleri, güzel yeşillikleri ve üzeri nar gibi kızarmış harika patatesli tuzlu kekimiz. Dokusunu da göstereyim. Yumuşacık. İşte patatesli tuzlu kekim hazır. Umarım siz de benim kadar seversiniz. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.